Karşılaşmaya Aytemiz Alanyaspor başladı. Salih Uçan. Yorgos Savelas. Steven Caulker. Onur. Efecan'a baskı vardı. Topu kazandı ev sahibi takım. Mukairu. Mukairu'dan pas savunmanın arkasına Jahovic hareketli. Kaleci çıktı. Marafona topun hakimi. Salih. Ersan karşıladı. Sinan. Sinan Gümüş'ten pas savunmanın arkasına Freddy hareketli. Jahovic ceza alanında. Freddy yaptı ortasını. Kaleye paralel gitti top. Ensakalı'nın baskısı devam ediyor o noktada. Junior Fernandes güzel döndü. Verdi pasını. Kontrol edemedi Efecan. Sinan. Salih. Hata Salih'ten, top sekti. Papiss Cisse vurdu. Top dışarıda.
Yediği zaman o baskıdan çıkmakta zorlanan bir yapı içinde.
Salih yaptı ortasını. Top sekti arka tarafa. Efecan çevirdi içeri. Junior Fernandes vurdu. Çok önemli bir şans. Mücadelenin hakemi oyunu durduruyor.
Yanlış paslar her zaman büyük tehlike oluşturabilir.
Endinga'ya baskı var. Kazandı topu konuk ekip. Bakasetas aldı topu. Verdi pasını Fernandes'e. Junior Fernandes yerden oynadı. Efecan Karaca bıraktı. Şut pozisyonu, top dışarıda. İşte Salih böyle denedi şansını. Marafona. Ufuk Akyol karşıladı. Jahovic'e geldi top. Jahovic topu ağlara gönderdi ama zaten bayrak havada.
Veriyor. Top sizin defansınızdaysa orada boşa çıkıp o topları istemeniz lazım. İki takım da
Freddy yaptı ortasını arka tarafa. Sekti top. Topun gelişine vuruş out. Ufuk Akyol. İşte Freddy'nin ortası. Caulker orada kafayı vurdu. Ufuk Akyol topun gelişine bu hamleyi yaptı ancak çerçeveyi tutturamadı. Caulker. Kafayla indirilen top Ersan Adem Gülüm karşıladı. Endinga dokunamadı. Salih Uçan'dan pas Efecan'a doğru. Efecan ceza alanında çevirdi içeri, kaleci Ferhat Kaplan. İyi pas yaptı Aytemiz Alanyaspor. Bakasetas bıraktı. Efecan tekrar Bakasetas. Junior Fernandes vurdu, top dışarıda. Hakem korneri işaret etti. Bakasetas bir kez daha kullandı köşe vuruşunu. Caulker top sekti. Sonrasında top dışarıda. Gözler karşılaşmanın hakeminde, penaltı beklentisi var. Pozisyon yeniden görüntüye geliyor.
Jahovic'ten sekti top. Sonrasında Savelas'ın vuruşu. Ensakala kullandığı atışı Bakasetas. Efecan pas istiyor. Bakasetas N'Sakala'ya döndü. Şimdi Efecan Karaca ceza alanında. Efecan vurdu. Top taça gidiyor. Bulut, Fernandez. Şimdi Passo'nun koşu yoluna Bakasetas iyi gördü Fernandes'i. Fernandes çevirdi içeri. Papis Cisse döndü. Açısı dar, vuruşunu yaptı ama top yan ağlara gitti. Pozisyon yeniden görüntüde. Papis Cisse böyle vurdu.
Her iki takım kanat oyuncuları da rakibi zorda bırak.
Cisse'nin pası Fernandes'e. Şimdi sağ tarafta Onur Bulut topu aldı. Ersan karşıladı onu. Onur yaptı ortasını, kafa vuruşu, top dışarıda. Eren Albayrak. Adis Jahovic indirdi. Çelutska. Sinan Gümüş. Sinan yaptı ortasını. Arka tarafa doğru açıldı top. Atak devam ediyor. Freddy. Freddy yaptı ortayı. Savunmadan sekti top. Şut pozisyonu arıyor ev sahibi ekip. Top kaybı Fraport Antalyaspor'dan. Hızlı hücum şansı konuk ekip için. Junior Fernandes. Papis Cisse aldı topu. Salih karşısında. Cisse'den pas ters tarafa. Efecan Karaca orada. Eren Albayrak'ın baskısı vardı. Geriye dönmek istedi Efecan. Top kaybı oldu. Wellington şimdi. Baskısı var Wellington'un orada. Hamilton'a, sonrasında top kalecide kaldı. Wellington. Salih Dursun. Freddy. Jahovic hareketli pasonun koşu yoluna. Adis Jahovic gidiyor. Wellington'la mücadelesi. Elle oynama itirazları var. Hakem oyunu durdurdu. Sevgili seyirciler, az önce yaşanan pozisyon görüntüye geliyor. Wellington ve Adis Jahovic arasındaki mücadelenin ardından karşılaşmanın hakemi VAR'a gidiyor. Hakeme pozisyonun izlenmesi gerektiği yönünde bir tavsiye geldi. Bakalım bu pozisyon sonrasında bir kırmızı kart gelecek mi? Ve kırmızı kart. Wellington oyun dışında. Freddy mi, Podolski mi? Freddy'nin vuruşu, top dışarıda. Yerde kaldı Sinan Paul.
O noktada bir gerginlik var. İki takım oyuncular arasında Endinga'nın hareketi sonrası.
Bu ara Erol Hoca'nın Ceyhun Gülselam'ı stoper bölgesine çektiğini söylemekte fayda var.
Bakasetas yaptı ortasını. Şimdi uzaklardan vuruş, top dışarıda. Bu arada itirazlar var Aytemiz Alanyasporlu oyunculardan. Pozisyon görüntüye geliyor. Salih orada topa yükseldi Fernandes'le birlikte. Ersan da yine o noktada.
Bir daha bakalım.
Farklı açılardan tekrar tekrar pozisyonun hala kontrol edildiğini belirtelim.
Yok.
Ali Palabıyık ve Serkan Olguncan var odasında. Devam dedi mücadelenin hakemi. Pozisyon farklı açılardan tekrar tekrar ekranlarınıza geldi sevgili seyirciler. Takviye gelecek ev sahibi ekipten. Hamilton'dan pas Sinan'a. Sinan ceza alanında çevirdi içeri, şut, top dışarıda. Pozisyon yeniden görüntüye geliyor. Sinan'ın ceza alanına güzel koşusu. Hamilton döndü, pasını verdi. Sonrasında hücuma destek veren Ersan'ın şutunda top dışarı çıktı. Çelutska tüm hatlarıyla savunmada Aytemiz Alanyaspor. Çelutska yaptı ortasını, Blanco'yu açtı top. Şimdi kaleye doğru vuruş, top dışarıda.
Salih'in yerine Fernandes'in karşısına Ufuk geçti. Demin beklediğimiz gibi. Podolski'nin de son maçta sol taraftan yaptığı asisti hatırlatalım. Yine sol bölgede,
Az önce hocam dar açıdan Sinan Gümüş şansını böyle denedi.
evet, yine o pozisyonları üretmeye çalışıyorlar. Ama Antalya'nın şu an hem oyuna hem de topa hakim olması lazım.
Sakala sağlık görevlerinin eşliğinde kenara geldi. Önemli bir şans olabilir ev sahibi takım için. Sinan Gümüş kullandı korneri, orta geldi. Papis ise karşıladı. Atak devam ediyor. Sinan istedi pası, aldı topu. Sinan sağ ayağıyla yaptı ortayı. Hamilton indirdi. Lukas Podolski vurdu. Defansın müdahalesi var.
Papis Cisse. Junior Fernandes topla buluştu. Efecan'dan destek. Pas sağ tarafa. Efecan Karaca. Sinan karşıladı onu. Efecan girdi ceza alanına. Efecan vurdu. Son anda müdahale var savunmadan. Vermedi. Freddy. Endinga ile paslaştı. Aldı topu tekrar. Sinan. Eren Albayrak hücuma destek veriyor. Hamilton ve Blanco içeride. Orta geldi. Blanco top dışarıda. Fernandes ve Bamu ceza alanında. Salih Uçan yaptı ortasını. Fernandes! Junior Fernandes attı. 1-0 oldu. Salih Uçan'ın ortası. Fernandes baskıdan kurtuldu. Topa dokunmayı başardı. Skor 1-0 oldu. Aytemiz Alanyaspor, Antalyaspor karşısında derbide 1-0 önde. Golün adı Junior Fernandes. Ufuktan pas Sinan'a. Podolski kaleye baktı. Lukas Podolski vurdu, savunmadan sekti top. Eren. Atak devam ediyor. Bir orta daha. Salih Uçan vurdu kafayı. Son düdük geliyor. Aytemiz Alanyaspor, Fraport Antalyaspor'u 1-0 mağlup ediyor.